Aa!
Aa! Enişte.
Kurti?
Hayırdır enişte? Kümese yaklaşan tilki gibi.
Sen de pek farklı değilsin.
Haklısın. Hadi gazan mübarek olsun enişte.
Sağ ol Kurti, senin de.
Ay.
Yine mi geldin sen?
Geldim. Geldim ama sor bakayım neden geldim?
Para mı lazım?
Kalbimi kırıyorsun ama.
Anne, anne.
Bak çocuğu da uyandırdın.
Zirzop.
Ne olur şimdi söyle baba.
Şimdi söylersem sürprizi mi kalır oğlum?
Kurti alemsin vallahi ya. Gecenin körü sürpriz falan. Çocuğu da meraklandırıyorsun. Söyle hadi.
Olmaz. Sabah söyleyeceğim. Daha doğrusu göstereceğim.
Bilgisayar mı aldı yoksa?
Yok, daha kıyak bir şey.
Aslan babam.
Bak Kurti. Çocuğu heveslendirip heveslendirip ondan sonra...
Dur. Sadece o değil. Sen de heveslen prensesim. Kocana güven.
Ne oldu acaba?
Adios muchachos.
Anne biraz daha bekleseydik.
Ay daha ne bekleyeceğiz oğlum? Geç kalıyoruz. Hadi yürü.
Babam sabah sürprizim var demedi mi?
Ne bakıyorsun sen babana? O kendi karnını doyursun önce.
Hop!
Ay!
Saygılar serbest ailesi.
Aslan babam be, geldi işte.
Tabii.
Baba hani sürpriz?
Sürpriz bize gelemez oğlum. Biz ona gideceğiz. Hadi bakalım yürüyün. Gelin bakalım şöyle.
Ay.
Ha. Şöyle durun. Açın bakalım gözlerinizi.
Bu ne şimdi?
Niye getirdin bizi el alemin evine Kurti?
El alemin evi mi? Duymamış olayım. Burası artık Kurtuluş Serbest'in yeni malikanesi.
Aa. Ev mi tuttun Kurti?
Şimdilik ev tuttum. Yakında villa kapıları önünde açacaksın gözlerini. He? Muzo sen ne diyorsun?
Ben bilgisayardan büyük deyince internet kafe açtın sandım.
Get lan! Kendi evim diye söylemiyorum. Dün gece bir uyku çektim. Deliksiz. Ya.
Allah Allah.
Hadi buyurun, buyurun.
Gel kız.
Evet. Burası salon. Nasıl? Gerçi pek eşya yok ama evi modern bir anlayışla döşedim.
Hı hı.
Sade oldu. Duru bir güzelliği var yani. He? Gel bak şimdi sırada ne var. Gel gel. Tata!
Yatak eski usul. Gösterişli. Beğendin mi kız? Ne?
Sus be. Allah iyiliğini vermesin çocuğun yanında.
Sıra sizde Gönül. Biraz daha toparlayayım, siz de taşınacaksınız.
Hı. Hı.
Şimdilik sıkın dişinizi.
Herkese günaydın.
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 Sarp?
Sarp? Ne işin var burada?
Bundan sonra oyun oynamıyorum Ekin. Kararımı verdim. Kurti'nin yanına taşınıyorum. Artık burada yaşayacağım.